Pelin'le Tony mesaj attı. Yaşar Bey, bugün öğle yemeğini birlikte yiyelim. Hayt! Papuç pahalı tabii.
Kesin geçen haftadan sonra Cengiz Bey onların kulaklarını çekti, kesin.
Sizi gidi gafiller sizi. Siz kimle raks ettiğinizin farkında mısınız acaba?
Helal be Yaşar. Bu sabah füze gibisin, yanıyorsun kocacığım.
<laughs>
Nereye gideceksiniz?
Çiğe mi çöye mi öyle bir yer dediler. İnşallah genel müdür makamına layık bir lokal seçmişlerdir.
Çiya mı? Baba orası acayip lüks ya. Yemekler falan of yıkılıyor.
Sen nereden biliyorsun?
Herkes söylüyor.
Kızım, yemeklerini nereden biliyorsun gidip yemiş gibi?
Ne yiyeceğim baba? Ne yiyeceğim ben?
Dayak var, dayak. Dayak yer misin kızım? Her şeye özenme yavrum. Gözün hep kapıda. Kızın mı var, derdin var.
Yaşar. Ay kocacığım, o restoranda fiyatlar nasıldır acaba?
Vallahi bilmiyorum. Onlar davet etti, eşek gibi onlar ödeyecek. Koskoca genel müdür seninle yemeğe geliyor. Hesabına mı ödetirsin artık?
Kocacığım sen yine de o menüde fiyatlara bir bak. Belki ikimiz ay başında gideriz, birer çay içeriz. Yani ne bileyim, insan görmek istiyor o ortamı.
De Safiyem, acaba o ortam seni görmek istiyor mu?
Niye? Beni beğenmiyor musun?
<laughs> Yok, genelde beğeniyorum da bugün bir... Yani saçın başın ne bileyim, pijaman filan. Ya onların şakasını yapıyorum. Yoksa sen benim dünya güzelimsin hayatım.
Yok yok. Sen bu sabah beni bir şeye benzetemedin.
Yok, benzettim.
Neye benzettin baba?
Hani bu şey vardı ya, bir çizgi film karakteri vardı. Böyle şirin bir şey.
Kızılderili Pocahontas.
Yok, ona Melike benziyor. Yok ya, bu da bir Saruhani.
Sarı civciv, Tweety.
Ona da Yıldız benziyor. Yok ya, bu böyle <laughs> Sünger Bob.
Ne? Sünger bu?
Oha enişte.
Yavrum sizde de hiç mizah anlayışı kalmamış ama ya. Şaka yaptık. Hadi ben kaçtım, bay bay.
Yaşar. Yaşar son şakanı yaptın Yaşar.
İyi şakaydı ama kabul et.
<laughs> Kızın gel baba. Kara deliktir. <laughs>
Niye gülüyorsun Yıldız?
Gülmüyorum anne.
Sen niye hiç gülmüyorsun Melike?
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete Uzaya 5 dakika. Jet Sosyete, yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete, kıskanıyor bizi Jet Sosyete.